Canlar ciğerler sevgili öğrenciler, duyu organlarıyla yine karşınızdayız. Duyu organları sahip oldukları reseptörler sayesinde dışarıdan gelen bilgileri alarak sinir sistemine iletir. İnsanda dört tane ana reseptör bulunur. bulunur. Bunların başında mekanoreseptör, termoreseptör, kemoreseptör, fotoreseptör olarak isimlendirilir. Canlar, mekanoreseptöre bakacak olursak mekanik reseptörlerdir. Basınç, dokunma, gerilme, hareket, ses gibi mekanik enerjiyle uyarılan yapılardır. Termoreseptörlere bakacak olursak sıcaklık reseptörleridir. Isı değişimlerinin algılanmasını sağlar. Kemoreseptörlere bakacak olursak sevgili arkadaşlar, namı değer kimyasal reseptörlerdir. Bir çözeltide çözünen kimyasal moleküllerinin algılanmasını sağlar. Fotoreseptörlere bakacak olursak ışığı algılar. Deride bulunan bazı nöronların dendritleri ile ağrı reseptörü olarak da işlev görebilir. İnsanda göz, kulak, burun, dil, deri olmak üzere beş duyu organı bulunur. Arkadaşlar kemoreseptörlere örnek verecek olursak burun, dil buna ne yapılabilir? Örnek olarak verilebilir. Yazıyorum. Burun ve dil. Arkadaşlar mekanoreseptörlere örnek olarak verilecek olursa kulak, deri. Arkadaşlar termoreseptörlere örnek verilecek olursak e tabii ki de sıcaklığı algılayan neremiz var? Derimiz, değil mi? Termoreseptörlere deri diyebilirim. Fotoreseptörler ışığı algıladığı için ışık da gözün olayı olduğu için buna da göz örneğini verebiliriz. Evet canlar, hadi zaman kaybetmeden göz konusuna girelim. Göz. Göz küresi ile yardımcı yapılardan oluşur. Göz küresi neydi? Dıştan içe doğru sert tabaka, damar tabaka, ağ tabakadan oluşmuş yapılardır sevgili arkadaşlar. Sert tabaka. Göz kürenin en dış tabakası olup gözün şeklini sağlanmasını sağlar. Sert tabaka gözün ön tarafında saydamlaşır ve hafif şişkinliklerle korneayı oluşturur. Şimdi kornea bizim için önemli. Kan ve lenf damarları bulundurmayan kornea ışığın kırarak göze girmesini sağladığı önemli yapılardandır diyebiliriz. Bir daha tekrarlıyorum. Benim göz kürenin dıştan içe doğru yapısına baktığımda en dışta sert tabaka, ortada damar tabaka, en içte ise ne vardı arkadaşlar? Namı değer ağ tabaka vardı. Sert tabakaya baktık. Ne dedik? Gözün en dışında bulunan ve bağ dokulardan yapılmış bir tabakadır. Gözün iç kısmını korur. Gözün şeklinin verilmesini sağlar. Gözün ön kısmında saydamlaşarak korneayı yani saydam tabakayı oluşturur. Kornea göze gelen ışığı kırar ve ışığın göz merceğine ulaşmasını sağlar. Arkadaşlar önemliydi. Geçiyorum.
Damar tabaka. Ortadaki tabaka olup bol miktarda kan damarı bulundurur. Damarın e, görevini tabii ki de biliyoruz. Neydi? İçerisinde bol miktarda oksijen, bol miktarda besin taşıyordu. Damar tabaka bizler için önemli. Evet arkadaşlar. Damar tabakanın iç yüzeyinde döşenen hücrelerde bulunan pigmentler gözün içine giren ışığın emilmesini, yuvarlağın içine karanlık bir odaya dönüştürülmesini sağlar. Bu özellik görüntünün netliği açısından önemlidir. Damar tabaka gözün ön tarafında farklılaşarak irisi, kirpikçi cismi, mercek tutan askı iplerini oluşturur. Arkadaşlar çok önemli. Şöyle bir göz çizecek olursam çok güzel olmadı biliyorum, idare edin. Burası neydi? Saydam tabaka. Şurada benim merceğim var. Şöyle merceğim var. Şimdi arkadaşlar burada irisim var. Gözüme renk verecek. Anlatacağız bunları. Şimdi canlar, şimdi ne dedik? Damar tabaka gözün ön tarafında farklılaşarak irisi oluşturur. İris. Doğru mu? Kirpiksi cisim, merceği tutan askı ipleri var dedik. Bakın şu merceği tutan, bak merceğin bitişiğinde olan merceği tutan askı ipleri. Burada ise ne var arkadaşlar? Burada da kirpiksi cisim diye adlandırdığımız yapımız var. Evet, burada da şeklimiz var. Bakın canlar, burada en dışta ne var? Kornea, saydam tabaka. Burada görmüş olduğunuz mercek ve burada ise ne var? Göz bebeği var. Doğru mu? Şimdi burada ne var? Bakın şurada görmüş olduğumuz A tabaka. Göze rengi verecek olan iris. Canlar en dışta ne vardı? Sert tabaka. En e, ortada ise ne vardı? Bakın sert tabakayla A tabaka arasında şöyle damar tabaka. Ve burada arkadaşlar göreceğimiz bir sarı leke var. Biraz sonra bunu detaylandıracağım. Ve buradan alınan sinirler optik sinirler olarak karşımıza geliyor. Kan damarları var. Tabii ki de olmak zorunda. Ve burada bir kör noktamız var. Bunların hepsinin ne olduğunu söyleyeceğim. Merak etmeyin. İşte burada görmüş olduğunuz merceğin ee, bağları. Burada görmüş olduğunuz etli kısma bakacak olursak burası da ise kirpiksi kaslar olarak karşımıza geliyor. İris düz kaslardan oluşan gözün renkli e, görünen yapısıdır. Yapısında düz kaslar ışık şiddetine göre kasılıp gevşer ve ışık miktarını ayarlar. İrisin ortasında göz bebeği adı verilen boşluk bulunur. Işığın merceğe ulaşmasını sağlar. Göz bebeği az ışıklı ortamda büyür. Niye büyüyor? Daha çok ışık alabilsin diye. Çok ışıklı ortamda da küçülür.
Kirpiksi cisim, irisin arasında bulunan göz merceğini sert tabakaya bağlayan kısım. Kirpiksi cisimde düz kaslardan kasılma ile göz merceğinin kalınlığını ayarlıyoruz. Kırıcılığını değiştiriyoruz. Ee, burada göz bebeğinin büyümesi, göz bebeğinin genişlemesi veyahut da göz bebeğinin daralması, bunların hepsinin ayarlanmasında bizim e, merceğin düzleşmesinde, yani kırıcılığın arttırılmasında veyahut da e, merceğin e, kalınlaşmasında, e, bunların hepsinde arkadaşlar burada rol oynayan, bunların hepsini gerçekleştiren kirpiksi cisim var. İrisin arkasında canlı, esnek, ince kenarlı özelliğe sahip olan yapımız mercek lenstir. Mercek göz bebeğine gelen ışınları kırarak A tabaka üzerine sarı beneğe odaklanmayı sağlar. Sarı benek bizim için önemli. Biz istediğimiz görüntüleri sarı beneğe düşürmek istiyoruz. Gözün korneası ile iris arasındaki boşluğa ön oda, iris ile göz merceği arasındaki baş, boşluğa da arka oda ismini vermekteyiz. Bu odalar gözün canlılığının, şeklinin korunmasını sağlar, özel bir sıvı ile doludur. Göz merceği ile retina arasında kalan geniş boşluklara ise camsı cisim, camsı sıvı ismini vermekteyiz. Jel kıvamındadır arkadaşlar. Canlar, şimdi retina, diğer ismi ne? A tabaka, bundan bahsetmek istiyorum. Göz kürenin arka iç duvarını kaplayan bu tabaka milyonlarca fotoreseptör hücrelerini bulunduran e, sinir hücrelerinden oluşan yapıdır. Çok önemli bir bilgi veriyorum burada. Bir çubuk, iki koni adı verilen iki tip fotoreseptör bulunur. Çubuk hücreleri e, çubuk şeklindedir ve bunlar ışığa daha duyarlıdır. Zayıf ışıkta görebilmeyi sağlar. Bakın çubuk ne yapıyor? Zayıf ışıkta görebilmeyi sağlar. Ben her zaman öğrencilerime diyorum ki çubuk, kimin çubuklu forması var? Siyah beyaz çubuk forma değil mi? Ne yapılıyor? Siyah beyaz görmeyi, şekli algılanmayı sağlıyor. Koni ne yapıyor? Koni ne yapıyor? Renkleri algılanmayı sağlıyor. Çubuk hücrelerinin görme pigmentlerine rodopsin adı verilir. Rodopsin sentezi için A vitamini gereklidir. Bu nedenle A vitamini eksikliğinde çubukların işlevi aksar, gece körlüğü adı verilen durum ortaya çıkar. Sevgili arkadaşlar, bu insanlar gece görmede zorluk çekiyor. Koni şeklinde olan fotoreseptörler ise daha fazla ışıkta çalışmakta olup görüntünün net ve renkli algılanmasını sağlar. Mavi, yeşil, kırmızı renge duyarlı olan üç çeşit koni reseptörü bulunur. Bu üç çeşit koninin birlikte çalışması ise tüm renklerin algılanmasını sağlar. Çubuk hücreleri retinanın çevresel kısımlarında çok yoğun iken koni hücreleri en yoğun sarı benek kısmındadır. Çok önemli. Arkadaşlar A Y T yazıyorum, deneme yazıyorum. Bunların hepsi, hatta soru bankası diyorum. Bunların hepsi, bu bilgi bu saydığım yerlerde karşımıza gelebilir. Bu yüzden net ve renkli görülebilmesi için ışığın sarı beneğe odaklanması gerekmektedir.
Sarı beneğe odaklanması gerekmektedir. Bir daha söylüyorum. Çubuk kısmı retinanın çevresel kısımlarında çok yoğun. Koni e, hücreleri e, en fazla sarı benek kısmında yoğun. Tamam. Bakın önemli, not alın. Defterinize, kitabınıza bunu not alın. Bizim sarı benek kısmımızda renk algılanmasını sağlayan koni hücreleri var. Retinanın e, yani A tabakanın etrafında bol miktarda ise ne var? Çubuk hücreleri var. Retinada net ve renkli görmeyi sağlayan özelleşmiş sarı benek kısmı bulunuyor. Şimdi arkadaşlar gözün olayına baktığımızda gözün kesitini aldık. Değil mi? Bakın ışık dalgası geldi. Görme sinirlerini uyardı ve burada sinir hücreleri uyarıldı ve sinir hücreleri uyarıldığında buradaki sinir hücreleri reseptör hücrelere bağlı. Reseptör hücreler neydi? Koni hücreleri, çubuk hücreleriydi, değil mi? Daha sonra burada algılanan yapı nereye gidiyor? Beyne doğru gidecek. Ve en altta damar tabaka tabii var. Şimdi arkadaşlar bir de bizim burada bir kör noktamız var. Kör nokta bizim için önemli. Retinanın üzerinde fotoreseptör bulundurmayan ve gözün görüntü algılanmasında etkili olmayan bölgeye biz kör nokta ismini vermekteyiz. Kör nokta sarı beneğin hemen altındadır. Buraya düşen görüntü arkadaşlar görülmez. Görüntü oluşmaz. Işık algılanmaz. Görme sinirlerinin retinadan çıktığı nokta kör nokta olarak adlandırılır. Burada reseptör bulunmadığı için görüntü oluşmaz, ışık algılanmaz. Bak burada önemli olan noktalardan bir tanesi de kör nokta. Başka ne önemli dedik? Çubuk reseptörleri, koni reseptörleri. Çubuk içinde ne dedik? Işık şiddetinin az olduğu durumlarda göz, görmenin gerçekleştiği yer ve çubuk olayı ne yapıyordu? Siyah beyaz görmeyi, cismin şeklinin algılanmasını sağlıyordu. Koniye baktığımızda neydi? Yeterli ışık şiddetinin renkli görülmesini sağlıyordu. Ee, ama bak yeterli ışık olacak, unutmayın. Renkli görmeyi sağlıyor. Retinada üç tip koni hücresi vardı. Kırmızı, yeşil, mavi. Bunu da detaylandıralım. Bunlar ne yapıyordu? Renkli görmeyi algılıyordu. Koni en fazla nerede bulunuyordu arkadaşlar? Sarı beneğin etrafında. Tamam. Ee, sarı beneğin etrafında. Retinada bol miktarda çubuk ve koni hücreleri var. En yoğun bulundukları yer ise sarı beneğin olduğu kısım dedik. Ve arkadaşlar burada çubuk hücrelerinde ışığa duyarlı A vitamini kökenli olan rodopsin molekülünden bahsettik. Rodopsin az ışıkta görmeyi sağlar. Karanlıkta üretilip aydınlatılarak parçalanır. Beslenmede A vitamini e, yönünden eksik bir beslenme yapıyorsak rodopsin sentezini gerçekleştiremiyoruz. Bundan dolayı da ne ortaya çıkıyordu? Gece körlüğü ortaya çıkıyordu. Bir özet daha geçmiş olduk. Canlar, İnsanın gözünde bulunan damar tabaka, iris, göz bebeği, göz kasları, göz merceği ve camsı sıvı gibi farklı yapılar bulunduruyor. Doğrudur. Evet, bunlardan bahsettik. Buna göre insanın gözündeki damar tabaka yapısında aşağıdakilerden hangisinde görev alma gerçekleşmez? Arkadaşlar bizim sert tabaka, damar tabaka, ağ tabaka vardı. Sabahtır anlattığım ağ tabaka. Damar tabaka neydi? İrisin bulunduğu, göz bebeğinin bulunduğu, göz merceğinin bulunduğu, kirpiksi kasların bulunduğu, e, onun haricinde mercek bağlarının bulunduğu yer değil mi? Bir anda aklım, adı aklıma gelmedi, durdum bir anda. E, mercek bağlarının bulunduğu yerdi değil mi? Bizim için önemliydi bunlar. Hatta burada ne vardı? Göz uyumu vardı değil mi? Hatta ne demiştik? Ön oda, arka oda, camsı sıvıdan bahsetmiştik. Ön oda neydi? Saydam tabaka ile iris arasındaki boşluk özel bir sıvı içeriyor. Mercekle iris arasındaki kısım ise arka oda demiştik. Camsı sıvı için ne demiştik? Mercekle retina arasında kalan kısım jelimsi bir yapı. Burada göz kürenin iç basıncını oluşturan, gözün şeklinin sabit kalmasını sağlayan kısım olarak algılamıştık. Hatta ve hatta ne demiştik? Sert tabakadan bahsetmiştik. Gözün en dışında bulunan bağ dokulardan yapılmış bir tabaka dedik. Gözün iç kısmını korur, gözün şeklini verir dedik. Ve burada saydam tabaka yani kornea var dedik. Değil mi? Kornea göze gelen ışığı kırar, ışığın göz merceğine ulaşmasını sağlayan yapıdır demiştik değil mi? Şimdi ben bütün hepsini özetledim. Hadi bakalım soruya bir de siz bakın. Bir durdurun bakayım. Bir durdurun, soruyu siz çözün. Şimdi çözdükten sonra tabii beni de dinleyin. Hangisi görev yapmaz demiş. Durdurdun mu? Hop, açtın mı? Dinle beni. Göze gelen ışık miktarının ayarlanmasını sağlar. Arkadaşlar bizim damar tabakada göz uyumu vardı. Göze gelen ışığın ayarlanmasını mercek bağlarıyla kirpiksi bağlarla beraber ne yapıyordu? Sağlıyordu. Cisimlerden gelen ışıkların kırılmasını sağlama. Doğrudur. Görmeyi sağlayacak zaten bundan dolayı. Cisimlerden gelen görüntünün algılanmasını sağlama burada değildi arkadaşlar. Görüntünün algılanması A tabaka içerisinde gerçekleşiyordu. Cevap C seçeneği olarak ne yapıyoruz? Adlandırıyoruz. Gözün diğer kısmının beslenmesini sağlar. İçerisindeki camsı sıvı sayesinde doğrudur. Göz bebeğinin büyümesi ve küçülmesini sağlar. Tabii ki de burada göz uyumu demiştik buna, değil mi? Uzaktaki ve yakındaki cisimlere bakılarak kirpiksi cisim kaslarının kasılıp gevşemesi, merceğin kalınlaşma e, olayları, bunların hepsi göz uyumu olarak karşımıza geliyordu. Cevap ne oldu? C seçeneği oldu. Göze yardımcı bezlere, yapılara bakacak olursak kaşlar, kirpik, kirpikler, gözyaşı bezleri, göz kasları doğrudan göze yardımcı olan kısımlardandır.
Görüntü nasıl algılanır? Görme olayı şu aşamalarla gerçekleşir. Cisimden algılanan göze gelen ışınlar. Biraz önce soruda da bunu zaten söyledik. Korneada kırılarak irisin ortasındaki göz bebeğine ulaşır. Burada içeriye giren ışık miktarı mercekte ikinci kez kırılır. Bakın birinci kırılma kornea, ikinci kırılma mercek. Ve daha sonra ne yapacaktır arkadaşlar? Fotoreseptörlerin olduğu retinaya doğru bir geçiş gerçekleşiyor. Burada bir uyartı oluşuyor ve bunun sonucunda oluşan uyartılar optik sinirlerle uç beyindeki görme merkezlerine gidiyor. Uç beyindeki merkezler gelen uyartıları değerlendiriyor ve görme olayı gerçekleşiyor. Canlar bakın, burada benim şeklim var. Şeklimden gelen benim ışığım var. Ne yapıldı? Birinci olarak bir saydam tabakada, ikinci olarak mercekte kırıldı ve sarı benek diye adlandırdığımız kısma bizim buradaki şeklimiz ters düştü. Ters düştü, tamam mı? Önemli. Daha sonra buradan uç beyine gönderilen e, sinirler bunu düz görmemizi, bir rengin algılanmasını, şeklin algılanmasını sağlayacak sevgili öğrencilerim. Sağ ve sol gözden gelen optik sinirler beynin ilgili merkezlerine ulaşmadan önce optik kiazma adı verilen bölgede birleşir ve böylelikle biz sağ ve sol gözden bakıyoruz ama iki şekil görmüyoruz. Tek şekilde bir ürün görüyoruz, değil mi? Mesela burada baktığımız çileği ne yapıyoruz? Tek görüyoruz. İki tane görmüyoruz. Bunun nedeni optik kiazma adı verilen bölgede bunların birleşmesi. Optik kiazmadaki her gözün sol tarafındaki görme alanından gelen bilgiler beynin sağ tarafına, sağ görme alanından gelen bilgiler ise beynin sol tarafına iletilir sevgili arkadaşlar. Canlar, göz uyumu ışık kaynağının uzaklığına bağlı olarak göze gelen ışınlarının retinaya odaklanabilmesi için göz merceğinin inceltilmesi veyahut da kalınlaştırılması olayıdır. Arkadaşlar göz uyumunda kirpiksi kaslar ve e, göz mercek bağları önemli rol oynayacak. Bunlar benim için önemli. Kirpiksi kaslarının kasılıp gevşemesiyle askı iplikleri gerilir veya gevşer. Bu şekilde mercek kalınlığı değişir. Nasıl oluyor? Ya inceliyor ya kalınlaşıyor, değil mi? Şimdi mesela ben uzaktaki bir şekle baktığımda ne yapıyorum? E, göz yapımı ya inceltiyorum ya kalınlaştırıyorum. Yani yakındaki bir şekilde baktığımda göz merceğimi ne yapıyorum? Ya inceltiyorum ya kalınlaştırıyorum. Şimdi detay verecek olursak uzaktaki kaynağa bakıldığında e, burada göz merceği düzleşir. Bundan dolayı e, geniş, göz bebeği genişler. Göz bebeği genişler. Ve böylelikle göz bebeği genişlediği için, göz merceği düzleştiği için, ince kenarlı mercek oluştuğu için uzaktaki şekli ne yapıyoruz? Algılıyoruz. Yakındaki şekle bakarsak bizim burada göz merceğimiz kalınlaşır.
Göz bebeğimiz daralır. Yakındaki kızı şekle baktığımızda ne yapılıyor? Böylelikle şeklin algılanması gerçekleşiyor. Burada incelme veyahut da kalınlaşma olayı kimlerle gerçekleşiyor? Ee, kirpiksi kaslarla veyahut da mercek bağlarıyla. Mercek bağlarına asıcı bağ da derler, merak etmeyin. Evet. Şimdi yakın bir cisme bakan kirpiksi kaslar kasılır. Ve bak yakına bakan da kirpiksi kaslar kasılır ve mercek bağı tutan askı ipleri gevşer. Arkadaşlar ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Her zaman aklınıza kalacak bir olay olsun. Mercek bağı ile, mercek bağı neydi? Merceği bağlayan, bak şöyle bir mercek çizdim. Merceğin şöyle bağlanmasını sağlayan yapı değil mi? Ve bizim neyimiz vardı? Bir de ee, kirpiksi yapımız vardı değil mi? O neydi? Mercek bağının şurasında bulunan kaslı yapı. Düz kaslardan oluşan yapı. Bu da neydi? Kirpiksi kas. Her zaman mercek bağı ile kirpiksi kas birbirine antagonist, yani zıt çalışır. Örnek veriyorum. Ben mercek bağını gevşetirsem kirpiksi kası ne yapacağım? Kalınlaştıracağım. Önemli. Şimdi ne dedik? Yakın bir cisme bakıyorum. Yakın cisme bakarsam benim kirpiksi kaslarım ne yapacak? Kasılacak. Böylelikle mercek bağım ne yapacak? Gevşemiş olacak. Bakın mercek bağları gevşemiş oldu. Kirpiksi kaslar kasıldı. Niye? Ee, yakındaki kısma baktım. Ben böylelikle kastığımda ne yaptım? Ee, merceğin kalınlığını arttırdım. Böylelikle ışığın daha fazla kırılarak retinaya odaklanmasını sağladım. Uzak bir cisme bakan kirpiksi kaslar gevşer. Tam bunun zıttı değil mi? Ve burada askı ipleri gerilir, mercek incelir ve kırıcılığı azalır. Göze gelen ışınlar daha az kırılacağı için retinaya odaklanmış olur. Arkadaşlar bakın farkındaysanız buranın üstünde çok durdum. Niye? Çünkü ben buraya A Y T yazıyorum. Önemli. Çıkacak. Çıkacak. Çok önemli. Yani uzaktaki bak- cisme bakıldığında sağlıklı bir insanda ne olur? Yakındaki bir e, cisme bakıldığında sağlıklı bir insanda ne olur? Bunlar bizim sorularda karşımıza gelecek. Bir daha söylüyorum, mercek bağı ile kirpikli kaslar birbirine zıt çalışır. Ben, ben uzaktaki bir cisme bakıyorsam, uzaktaki cisme bakıyorsam benim buradaki kırıcılığı arttırmam lazım. Kırıcılığı arttırabilmem için merceğin kalınlaşması lazım. Merceğin kalınlaşması için gev-, mercek bağının gevşemesi lazım. Gevşeyecek ki buradaki kalınlaşma gerçekleşsin. E, mercek bağı gevşerse kirpiksi kas ne olur? Zıttı antagonist demiştik değil mi? Kasılır sevgili arkadaşlar. Peki uzaktaki cisme bakarsam tam tersi. Burada ne yapar? Kirpiksi kaslar gevşer. Asıcı iplikler yani mercek bağları gerilir ve böylelikle mercek incelir, kırıcılığı azalır ve göze gelen yapı retinaya odaklanmış olur. Göz uyumu belli bir süre içerisinde gerçekleşir.
Bu nedenle yakına odaklanmış göz uzağa baktığında görüntü bir süre ne yapacaktır? E, netleşmede sıkıntı yaşar. Çok ufak bir süre sonra netleşecektir. Sevgili arkadaşlar, burada çok güzel bir kesit alanı var. Bakın burada görmüş olduğunuz yakın cisimden gelen ışığın e, algılanmasını sağlayan e, kalınlaşmış bir mercek. Yakına baktığımızda ne yapıyordu? E, merceğimiz kalınlaşıyordu. Kalınlaşacak ki buradaki e, kırıcılık artsın, retinaya odaklanma gerçekleşsin. Uzağa baktığımız zaman benim buradaki göz merceğim inceliyor, değil mi? Ve böylelikle kırıcılık e, azalıyor ve böylelikle retinaya doğru ne yapıyor? Bir odaklanma gerçekleşiyor. Arkadaşlar sorumuzu çözelim, dersimizi bitirelim. Çok uzadı. Bir sonraki derste de göz kusurlarıyla devam edeceğim. Normal görülebilen bir insan yakındaki bir cismi gördükten sonra uzaktaki bir cismi görmeye çalışması sırasında hangileri meydana gelir? Arkadaşlar ben normalde ne yapıyormuşum? Yakına bakıyormuşum. Daha sonra uzağa bakmışım. Burada bir e, merceklerin boyunda bir değişim olacak. Doğru mu? O zaman ikinci doğru oldu. Ne yapacak? Eğer uzağa bakıyorsam ne demiştik? Benim buradaki merceğim ince kenarlıydı, değil mi? E, yakına baktığımda kalın kenarlı olacak, kalınlaşacak. Ne yaptı? Burada mercek boyunda bir değişim oldu. Daha sonra cisimden gelen ışınlar kornea e, mercekte kırılacak, doğru. İki kırılma yeri doğrudur. İlk korneada daha sonra mercekte kırılır ve böylelikle e, görme reseptörlerinin olduğu yere sarı beneye gönderilir ve burada da e, bir uyarılma gerçekleşir. O zaman ne oldu? Birinci seçeneğimiz de doldu, doğru oldu. Cevabımız E olarak karşımıza geldi. Canlar, ciğerler, sevgili öğrenciler, bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.